Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf LGS öğrencilerimizle birlikte ekonomik alanda yapılan inkılapları ve gelişmeleri detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçiş yapacağım. Ekranda göreceğiniz ders notlarımın PDF hali videonun açıklama kısmında var. Alıp oradan ücretsiz bir şekilde kullanıp faydalanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ben kalemimi aldım, hazırım. Eğer siz de hazırsanız konumuza hemen başlayabiliriz. Konumuz ekonomik alanda yapılan gelişmeler, ekonomi alanındaki inkılaplar. Meşhur bir sözü vardır Atatürk'ün arkadaşlar. Der ki siyasi ve askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun ekonomik zaferler ile taçlandırılmazlarsa kazanılan zaferler yaşayamaz ve az zamanda söner demiştir. Aslında bu söz bile Atatürk'ün ekonomik alanda bağımsızlık sağlamanın, ekonomik olarak atılımlar yapmanın ne kadar önemli olduğunu bize vurgulamasını göstermektedir. Ve bu doğrultuda da tam bağımsızlık için ekonomik bağımsızlığın da mutlaka sağlanması gerektiğine Atatürk'ün inandığını bizlere gösterir. Burada ilk olarak bir kavramla başlayalım isterseniz. İktisat kavramını daha önceden de hatırlayacaksınız. İktisat kavramı ekonomiyle alakalı kullanılan bir kavramdır. İktisat kelimesini görürseniz aklınıza ekonomi gelecek. Hemen ilk başlığımızla başlayalım. Bu alanda yapılan bir gelişme İzmir İktisat Kongresi ya da sorularda bazen Türkiye İktisat Kongresi de diye geçer. Bu kongre zaten ne için toplanıyor belli, adından iktisat kavramını öğrendiğimiz için ekonomi alanında toplanıyor. Bu kongrede özellikle milli ekonomimizin ilkelerini belirlemek, ekonomik bağımsızlığa ulaşmak ve dışa bağımlılığı önleyerek milli üretim, yerli üretimi sağlamak amacıyla toplanan bir kongre olduğunu söyleyebiliriz. Sevgili tarafından sanayici, tüccar, esnaf, çiftçi yani ekonomiye dahil olan birçok kesim dahil edilmiştir, davet edilmiştir ve herkes fikirlerini söyleyerek bize ait milli bir ekonominin ilkeleri belirlenip adım adım bunların uygulanacağı vurgulanmıştır. Zaten kongrede de misak-ı iktisadi kararları alınıyor arkadaşlar. Misak-ı iktisadi nedir? Hatırlayacaksınız. Misak-ı milli bizim sınırlarla ilgili ulaşmaya çalıştığımız hedefti. Bu da bizim ekonomiyle ilgili ulaşmaya çalıştığımız hedeflerdir. Misak-ı iktisadi kararı alınmıştır. Peki bu kararlarda ne var? Özelinde şu var arkadaşlar. Kendimize ait yerli ve milli bir ekonomi. Yani milli ekonomi seferberliği başlatılmıştır. Yerli ve milli üretim teşvik edilmiştir. Dolayısıyla yerli malı kullanımı düşünülüyor. Yani dışarıdan ithalat azaltılmaya çalışılıyor. Ve insanlarımızda da tasarruf bilinci oluşturulmaya çalışılıyor. Şimdi Bu İzmir İktisat Kongresi'ne bakacak olursak genelinde şu yorumu görmüşsünüzdür. Bize ait yerli ve milli bir ekonomi. Tamamen bize ait bir ekonomi oluşturmaya çalıştığımız için bu bizi ilgilendirdiği için Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle alakalı diyebiliriz. Hemen bir aşağı sayfaya geçtiğimde tarım alanında yapılan çalışmalara bakacağız sevgili arkadaşlar. Osmanlı dönemini inceleyecek olursak ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında da halkın çoğunluğu zaten tarım ile uğraşıyordu. Bunu sizlere bir veriyle açıklamak istiyorum. 1928 nüfus sayım verisine göre nüfusun yaklaşık %80'i tarım sektöründen geçiniyor. Dolayısıyla ekonomi alanında en önemli başlıkları aslında biz tarım alanında atıyoruz diyebiliriz. Bu yüzden de tarımı geliştirmek için çeşitli çalışmalar yapılıyor. Mesela 1925 yılında çok önemli bir vergi olan ve halkın sırtında bir yük olan aşar vergisi kaldırılıyor. Aşar vergisi tarımla uğraşanlardan alınan bir vergidir arkadaşlar. Şöyle bir vergi, çiftçi ürettiği ürünün gelirinin yarısını hemen hemen devlete verirdi. Bu da çiftçinin sırtında büyük bir yük oluşturuyordu. Dolayısıyla devlet aslında burada babalık yaptı çiftçilere karşı. Devlet babalığını gösterdi. Sosyal devlet ilkesi gereği, halkçı devlet ilkesi gereği aşar vergisini kaldırdı. İlk adımı zaten buydu. Sonra makinalı tarım özendirildi ve tohum ıslahı, yani kaliteli tohumlarla üretim sağlanmaya çalışıldı. Köylülerimize ucuz tohum ve gübre bizzat devletimiz tarafından dağıtıldı ki devlet zaten burada tarım alanında desteğini halkına sonuna kadar gösterdi. Yine Tarım Kredi Kooperatifleri, bakın aşağıda logosu gözüküyor. Bu kurum 1863'te açıldı da Tarım Kredi Kooperatifleri bu dönemde iyice modernleştiriliyor. Çiftçiye makina, ekipman desteği sağlıyor. Bunun dışında Ziraat Bankası geliştiriliyor ve Ziraat Bankası aracılığıyla çiftçilerimize krediler veriliyor. Çiftçinin parasal sıkıntısı kaldırılıyor. Ankara'da Yüksek Ziraat Enstitüsü açılıyor ve Ankara'da yine uygulamalı tarım üretimi yapabilmek için, halka doğru tarımı öğretebilmek için Atatürk Orman Çiftliği kuruluyor. Şimdi Atatürk Orman Çiftliği gerçekten çok önemli bir örnek burada. Sevgili arkadaşlar, bunun sebebini anlatayım. Atatürk bir bölgede halkımıza uygulamalı tarım dersleri verilmesini istiyor. Bunun için de bugün Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği ya da Gazi Orman Çiftliği dediğimiz bölgeyi işaret ediyor. Mühendisler bir araya geliyorlar. Ziraat mühendisleri toplanıyorlar. Atatürk'ün danışmanları toplanıyorlar. Aman paşam, o bölge bataklık bir bölge. O bölgeyi yeşillendirmemiz, o bölgeyi ıslah etmemiz mümkün değil diyorlar. Ama Atatürk diyor ki hayır, o bölgeyi yeniden mamur edeceğiz. O bölgeyi ayağa kaldıracağız diyor ve plana, projeye başlıyorlar. 5-10 yıl içerisinde Ankara'daki Atatürk Orman Çiftliği Ankara'nın en yeşil bölgesi haline getiriliyor. Bu da zaten Mustafa Kemal'in kararlı bir yapıya sahip olduğunu bizlere gösterir.
Burada devlet halkı için adımlar attığı için burada Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle alakalı yapılan çalışmaları görmüştük. Hemen geçtim, sanayi alanına bakıyoruz. Ekonomi deyince sadece tarıma değinemezsiniz. Sanayi alanı, üretim alanı da bizim için çok önemli. Sanayicilerimize yani fabrikatörlerimize para desteği sağlayabilmek için Türkiye'nin bilinen en önemli bankalarından hala çalışan Türkiye İş Bankası kurulmuştur. Yine özel teşebbüse destek vermek amacıyla, yani diyelim ki paranız var, bir yatırım yapacaksınız, üretim yapacaksınız. Bununla alakalı sizlere yine destek vermek amacıyla Teşviki Sanayi Kanunu çıkarılmıştır. Şöyle bir kanun Teşviki Sanayi arkadaşlar. Diyelim ki paranız var cebinizde ve üretim yapacaksınız. Devlet size diyor ki o dönemde yerini ben veriyorum, arsanı ben veriyorum. İşçilerinin bir bölümünün maaşını ben karşılayacağım, sigortasını ben karşılayacağım tarzında aslında sanayi yatırımlarını teşvik ediyor, harekete geçirmeye çalışıyor. Teşviki Sanayi'de böyle bir kanun. Yine gümrük vergileri arttırılıyor ki ithalat azaltılsın, yerli üretim artsın diye. Tekstil sanayine destek olabilmek için Sümerbank kuruluyor. Madenciliğe destek olabilmek için Etibank kuruluyor ve ekonomiyi planlı bir şekilde, önümüzü görecek şekilde, ileriye adım atacak şekilde planlayabilmek için de 5 yıllık kalkınma planları hazırlanmaya başlanıyor. Bu da aslında devletin sadece günü kurtarmaya değil, ileriye dönük ekonomi planı yaptığını da bizlere gösterir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekten sanayi alanında da önemli atılımlar yapılıyor. Bunu açılan fabrikalardan da görebiliyoruz. Mesela 1923 yılında Uşak'ta şeker fabrikası, yine 1926 yılında Kayseri'de uçak fabrikası, Eskişehir'deki şeker fabrikası, Bursa süt fabrikası ve Karabük Demir Çelik fabrikası bizzat devlet tarafından Cumhuriyet'in ilk yıllarında açılan fabrikalardır. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Devlet ekonomiye katılmıştır. Sanayi alanında da üretim yaptığı için de devlet burada neyi uygulamış oluyor? Devletçilik ilkesini uygulamış oluyor. Hemen geçelim. Denizcilik alanındaki çalışmalarımıza da bakalım arkadaşlar. Burada göreceğimiz kabotaj kanunu olacak. Bu da aslında ticaretle alakalı olduğu için ekonomi alanına giriyor. Kabotaj ne demek? Bir ülkenin kendi karasularında, yani deniz ve limanları arasındaki yük ve yolcu taşıma hakkına biz kabotaj hakkı diyoruz. Bu kanuna göre 1 Temmuz 1926'da çıkarılan bu kanuna göre Türk karasularında kendi sularımızda ticaret yapma hakkını biz kime veriyoruz? Lütfen buraya dikkat edelim. Türk denizcilere veriyoruz. Yani önceliği kendi vatandaşlarımıza veriyoruz. Dolayısıyla işte burada kendi halkımızı koruduğumuz için milliyetçiyiz diyebiliriz. Yine yabancıların elinde bulunan limanlar satın alınıyor, millileştiriliyor. Bakın milliyetçiliği buradan da anlayabilirsiniz. Ekonomik bağımsızlık sağlanıyor ve milli ekonomi güçleniyor.
Zaten 1 Temmuz tarihinde de 1 Temmuz'a gelince televizyonlara şöyle bir bakın. Kabotaj Bayramı diye duyarsınız. Kabotaj Bayramı 1 Temmuz tarihinde Kabotaj Kanunu'nun çıktığı günlerde de kutlanmaktadır. Geldim bu alanda işleyeceğimiz son başlığa 1929 Dünya Ekonomik Krizi. Dünyada bir ekonomik kriz çıkıyor ki tüm dünya bundan etkileniyor. Ne oluyor hemen bir bakalım. 1929 yılında ABD'de başlayarak tüm dünyaya yayılan bir ekonomik kriz yaşanıyor arkadaşlar. Şöyle ki Amerikan borsaları batıyor. Amerikan borsaları battığı için bu noktada oradan etkilenen tüm ekonomiler olumsuz bir şekilde etkileniyor ve biz de olumsuz etkileniyoruz. Ne oluyor biliyor musunuz? Krizin etkisiyle tüm dünyada bir yatırım azalması söz konusu hale geliyor ve devlet özel sektöre destek verse de özel sektör bu krizden büyük zarar alıyor. Ve devlet aslında burada şöyle bir hamle yapıyor. Diyor ki madem öyle ben risk alıyorum, elimi taşın altına koyuyorum diyor. Devlet bizzat ekonomiye katılıyor. Biz bunu zaten ilkeler konusunda konuşmuştuk. Devlet halkın temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için yatırımları kendisi yapmaya başlıyor. Yani devletçilik ilkesi uygulanmaya başlıyor. Ama nasıl bir şekilde, bakın burada belirttim, zorunluluktan. Aslında dünya ekonomik krize çıkmasaydı, halkımızın cebinde de para olsaydı büyük ihtimalle Atatürk'ün devletçilik ilkesi uygulanmayabilirdi. Ama bir, halkımızın cebinde para yok. Yani ulusal bir sebepten dolayı. İki, dünyada ekonomik kriz çıktı. Uluslararası bir sebepten dolayı devletimiz mecburen ekonomiye katılmak zorunda oluyor. Devletçilik yapmak zorunda kalıyor. Peki bu dönemde neler yapıyoruz bu krizden kurtulabilmek için? Ekonomik krizin etkilerini azaltabilmek için yerli malı kullanımını teşvik ediyoruz. Zaten yerli malı haftası da bu olaylardan sonra geçiyor. Bakın sağ tarafta görüyorsunuz bir afiş var. Ev hanımı tüm malzemelerini kendisi yapmış. İşte reçel hazırlamış, şurup hazırlamış, konserve kurmuş. Yani aslında dışarıdan almayın, tasarruf yapın bilinci insanlara aşılanmış. Çünkü kriz ortamlarında para harcayarak bu işten çıkamazsın, tasarruf yapman gerekir. Yine Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruluyor. Halk tasarruf yapmaya davet ediliyor ve yönlendiriliyor diyebiliriz. Hemen bir sonraki sayfaya geçtiğimizde de sağlık alanını görüyoruz. Yani konumuz burada bitmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Ekonomi alanındaki gelişmeleri sizlere detaylı bir şekilde tane tane anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur diyerek artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Büyük ekrana geçeyim ve kapanışımı yüzünüze bakarak, gözünüze bakarak yapayım sevgili arkadaşlar. Sınava kadar biz konu anlatımlarımıza devam edeceğiz. Sizler de benimle birlikte yol arkadaşlığı yapmak ve konularımızı takip edebilmek için, bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.